Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere kartiller konusunu anlatmaya çalışacağız. Büyüklük sırasına göre dizilmiş bir serinin 4 eşit parçaya bölünmesiyle 3 kartil elde edilir diyoruz. Basit serilerde birinci kartil n artı 1 bölü 4. değer, ikinci kartil 2 parantez içerisinde n artı 1 bölü 4. değer ki bu aynı zamanda medyana denk gelmekte. Üçüncü kartil ise 3 parantez içerisinde n artı 1 bölü 4. değer olarak <coughs> hesaplamaktayız. Sınıflandırılmış ve gruplandırılmış serilerde ise birinci kartilimiz n bölü 4. değer, ikinci kartilimiz 2n bölü 4. değer, üçüncü kartilimiz 3n bölü 4. değer olarak ifade ediyoruz. Bu değerlerin içerisinde yer alan kartilin de kendisini bulmak için aşağıdaki formüllere uygulamamız gerekiyor. Bu formülleri gelin bir soru üzerinde uygulayarak anlatalım ve anlamaya çalışalım. Örnek, bir derse katılan öğrencilerin yaşlarına göre dağılımı aşağıda verilmiştir. Bu derse katılan öğrencilerin kartil yaşlarını bulunuz diyor. Her şeyden önce arkadaşlar birinci kartilin hangi sınıfta olduğunu tespit edelim. Şimdi kartil 1 ne eşitti arkadaşlar? N bölü 4'e eşitti. Şimdi bizim frekansımızda toplam frekansımızda n'i vermekteydi. 10, 25 daha 35, 80 ve 100. Demek ki bizim n'imiz 100'müş arkadaşlar. 100 bölü 4 bu da eşittir. Ne diyoruz? 25. değer 25. değer birinci kartili bize verecektir. 25. değer diyoruz. Hemen den az kümülatif frekans değerine baktığımızda 25. değer arkadaşlar 35 değerin içerisinde bulunan alanda yer almakta. Dolayısıyla biz şu alanı şöyle bir dikdörtgen içerisine aldığımızda burası bizim birinci kartilimizi ne yapıyor arkadaşlar? İfade ediyor. Birinci kartilimizle ilgili hemen bakınız burada formülümüzü görüyoruz. Formül üzerinde yerleştirecek olursak, hatta formülümüzü önce bir yazalım.
L1 artı n bölü 4 eksi Q1 eksi 1 bölü Q1 çarpı 3 diyoruz. Formülümüz bu arkadaşlar. Ve bu formülde değerleri yerine yazacak olursak, şimdi L1 bizim alt sınır Q1 kartın bulunduğu alt sınıfı ifade ediyor. 8. 8 artı n bölü 4 100 bölü 4. Buradaki toplam kartil 1 eksi 1 de 35'ten önceki toplam kümülatif frekansı ifade ediyor ki bu da 10 değerine eşit arkadaşlar. Bir önceki değer demek ki 10'muş. Bunu ifade ediyoruz. Kartilimizin frekans değeri de 25. Bunu da paydamıza yazmış oluyoruz. Ve bu serinin büyüklüğü de iki seri arasındaki farktan göz önüne alarak 2 olarak buluyoruz. Ve çarpı 2 diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde kartil 1 ile ilgili sorumuzu çözecek olursak 8 artı burası sadeleşir, 25 kalır. 25'ten 10'u çıkartırsak 15 kalır arkadaşlar. 15 bölü 25 çarpı 2. Yine bir sadeleştirme yapalım. 5'e bölelim 3, 5'e bölelim 5. 8 artı 3 ile 2'yi çarparsak 6 yapar. 6 bölü 5. O da eşittir. 8 40. 46 bölü 5. 46'yı da 5'e bölersek arkadaşlar 9.2 olarak birinci kartil değerimizi bulmuş oluyoruz. İkinci kartil değerimizin ise arkadaşlar medyana eşit olduğunu ifade ediyoruz. Medyana eşittir diyelim. Ve üçüncü kartil değerimize baktığımızda yine yukarıdaki formülün benzerini yapalım. 3n bölü 4 eksi 3 eksi 1 bölü 3 çarpı C. Tabii şimdi üçüncü formülümüz bu şekilde. Hemen bir alt tarafa bu üçüncü kartilimizin hangi sınıfta olduğunu tespit etmek için 3n bölü 4 formülünü baz alarak 3 çarpı 100 bölü 4 bu da eşittir 300 bölü 4, o da eşittir arkadaşlar 75. 75'i içerisinde bulunduran kısım ise, ilk defa içerisinde bulunduran kısım ise burasıdır. Dolayısıyla bu kısım bizim için 3. kartilin bulunduğu alanı ne yapacaktır arkadaşlar? İfade edecektir ve bu bölgeyi baz alarak biz formülde ilgili yerlere yazabiliriz. Yazalım. Alt sınır değerimiz 10 artı 300 bölü 4 eksi 80'den bir önceki frekans değerimiz 35. Frekansımız 45 arkadaşlar. Yukarıda kümülatif frekansımız 35 ama burada frekans değerini alıyoruz 45 çarpı sınıf büyüklüğümüzün de 2 olduğunu ifade ediyoruz. Buradan 10 artı 70, 304'e böldüğümüzde 75 bulmuştuk. 75'i 35'ten çıkartırsak 40 kalır. 40 bölü 45 çarpı 2, buradan 10 artı 80 bölü 45 değerini buluruz. Devam edelim. 10 artı 80'i 45'e bölersek arkadaşlar 1,777 şeklinde bir sıralama söz konusu olacaktır. Üçüncü rakam 5'ten büyük olduğu için yukarı 1 artırarak devam edeceğiz. 10 artı 1,78 o da eşittir. 11,78 de bizim 3. kartil değerimiz olacaktır. Umarım kartil konuları anlaşılmıştır. Bir sonraki derste başarılar dileriz. Ama burada özellikle kartil sorularında sınavlarda ya birinci kartil sorulacaktır ya da size üçüncü kartil sorulacaktır. Dolayısıyla birinci ve üçüncü kartil hususlarını anlamanıza fayda vardır diyorum. Hepinize çalışmalarınıza başarılar diliyorum.